Meyveleri öğrenelim. Elma, armut, üzüm, mango, muz, Hint ayvası, portakal, kiraz. Hayvanları öğrenelim. Fil, panda, zürafa, maymun, aslan, kaplan, koyun, domuz, inek, köpek.
Hadi renkleri öğrenelim. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil, turuncu, mor, pembe, siyah, beyaz, gri. Hadi sayıları öğrenelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi şekilleri öğrenelim. Kare, dikdörtgen, daire, oval, üçgen, beşgen, altıgen, sekizgen, elmas, yıldız.
Taşıtları öğrenelim. Uçak, kamyonet, bisiklet, ambulans, araba, roket, gemi, itfaiye aracı, taksi. Sebzeleri öğrenelim. Domates, havuç, biber, patlıcan, mantar, patates, brokoli, salatalık.
Merhaba çocuklar, banyo zamanı.
Hadi banyo yapalım.
Ama ıslanacağız.
Evet ama temizleneceksin.
Ama daha dün banyo yaptım.
Her gün yapmalısın. Banyo seni yeniler, bıcı bıcı kirleri temizler. Banyo seni yeniler, bıcı bıcı kirleri temizler. Bıcı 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 yap. Bıcı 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 yap. Hadi kolları yıkayalım.
Ama sabunumuz bitecek.
Merak etme sen.
Peki ya sular biterse?
Merak etme, sana yeter. Banyo seni yeniler, bıcı bıcı kirleri temizler. Banyo seni yeniler, bıcı bıcı kirleri temizler. Bıcı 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 yap. Bıcı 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 yap. Şimdi kafanı yıka.
Kurutabilir miyiz?
Tabii ki kurutacağız. Havluyla saracağız. Kurulanıp çıkacağız. Banyo seni yeniler, bıcı bıcı kirleri temizler. Banyo seni yeniler, bıcı bıcı kirleri temizler. Bıcı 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 yap. Bıcı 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 yap. Eğlendiniz mi arkadaşlar? Şimdi okula gidebilirsiniz. Hoşça kalın.
Merhaba Doktor Bob. Nasılım, nasılım, söyle doktor nasılım? Nasılım, nasılım, söyle doktor nasılım?
Dur ateşine bakayım termometre ile ben. İyisin, iyisin, gülerek gidebilirsin.
Tekrar merhaba Doktor Bob.
Nasılım, nasılım, söyle doktor nasılım? Nasılım, nasılım, söyle doktor nasılım?
Ateşin yok senin, o yüzden de iğne yok. Sürekli su içmelisin, sonra iyi hissedersin.
Tekrar geldim Doktor Bob. Nasılım, nasılım, söyle doktor nasılım? Nasılım, nasılım, söyle doktor nasılım?
Çok hızlı büyüyorsun, sağlıklı bir çocuksun. Şimdi hoşça kal de ve evine ilerle.
Teşekkürler ve hoşça kal Doktor Bob.
Merhaba arkadaşlar. Tren Bob'un ailesiyle tanıştınız mı? Şimdi baş parmağımızı kaldıralım ve Baba Tren'i tanıyalım. Baba Tren, Baba Tren neredesin? Buradayım, buradayım, nasılsın? Şimdi işaret parmağımız ve anne tren. Anne tren, anne tren neredesin?
Buradayım, buradayım, nasılsın?
Şimdi orta parmağımız ve abi tren. Abi tren, abi tren neredesin?
Buradayım, buradayım, nasılsın?
Şimdi yüzük parmağımız ve abla tren. Abla tren, abla tren neredesin?
Buradayım, buradayım, nasılsın?
Şimdi serçe parmağımız ve bebek tren. Bebek tren, bebek tren neredesin?
Buradayım, buradayım, nasılsın?
Eğlendiniz mi? Hadi bir kez daha söyleyelim. Baba tren, baba tren neredesin? Buradayım, buradayım, nasılsın? Şimdi işaret parmağımız ve anne tren. Anne tren, anne tren neredesin?
Buradayım, buradayım, nasılsın?
Şimdi orta parmağımız ve abi tren. Abi tren, abi tren neredesin?
Buradayım, buradayım, nasılsın?
Şimdi yüzük parmağımız ve abla tren. Abla tren, abla tren neredesin?
Buradayım, buradayım, nasılsın?
Şimdi serçe parmağımız ve bebek tren. Bebek tren, bebek Tren neredesin?
Buradayım, buradayım, nasılsın?
Harikaydı. Görüşmek üzere.